YapayCast kanalına hoş geldiniz. Ben ve arkadaşım tamamen yapay zeka ürünüyüz ve bu oluşturulan konuşacağımız içerik de yapay zeka tarafından hazırlanmıştır.
Evet.
Bugün e, seninle şu Orta Doğu'daki malum gerilime, İran-İsrail meselesine bir bakalım istiyorum.
Evet, sıcak bir konu yine.
Aynen. Ama asıl soru şu. Türkiye bu işin neresinde duruyor? Hani olası bir çatışma olsa e, biz dahil olur muyuz? Olursak ne olur? Gel biraz bu senaryolar üzerine kafa yoralım.
Olur tabii. Çok da hassas, karmaşık bir konu aslında. Nereden başlasak ki? Belki e, Türkiye'yi bu denkleme itebilecek şeylerden, kıvılcımlardan.
Mesela ne gibi?
Şöyle düşünelim, İran'ın nükleer tesisleri var değil mi?
Hı hı.
İsrail buraya bir saldırı düzenlese ve Allah korusun bir radyolojik sızıntı olsa, rüzgar da bunu alsa bizim sınıra doğru Van'a, Hakkari'ye, Iğdır'a taşısa,
Hı hı. Of, evet, bu ciddi bir senaryo.
işte o zaman işler çok karışır. Kamuoyunun tepkisini düşünebiliyor musun?
Düşünemiyorum bile. Felaket olur. Peki başka? Daha doğrudan bir şey olabilir mi?
Olabilir. Mesela Suriye'deyiz biliyorsun, Suriye-İran hattında İsrail yanlışlıkla bir Türk askeri konvoyunu vursa ya da bir üssümüzü.
Eyvah.
İsrail hemen pardon kaza oldu der belki ama Ankara bunu öyle okur mu? Yoksa bu bilinçli bir mesaj mı der? İşte o zaman tansiyon.
Tavan yapar direkt. Diplomasinin falan pek işe yaramayacağı bir nokta orası.
Aynen öyle. O zaman işte askeri seçenekler masaya gelir. Meclis, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi herhalde olağanüstü toplanır.
Toplanır toplanır. Ama NATO ne der? Beşinci madde.
İşte orada işler karışık. Biz misilleme yapacağımız için NATO'nun o meşhur beşinci maddesi, hani birimize saldırı hepimize saldırıdır ilkesi muhtemelen işlemez.
Yani NATO bizi desteklemez mi diyorsun?
Desteklemeyebilir, hatta bazı yorumlara göre daha da ileri gidip Türkiye'nin NATO'dan çıkarılması bile gündeme gelebilir. Ciddi bir yalnızlaşma riski var yani.
Peki, tamam, diyelim o noktaya geldik. Savaş kararı çıktı, Türkiye nasıl karşılık verir? Ne yaparız?
İlk akla gelen tabii hava gücü, F on altılarımız var, SİHA'larımız var, Akıncı, Kızıl Elma.
Hı hı.
Özellikle İsrail'in Suriye'deki hedeflerine yönelik hava saldırıları olabilir. Belki siber saldırılar ya da Gazze gibi vekil unsurlara, yani doğrudan bize bağlı olmayan ama onlarla ilişkili gruplara dolaylı destekler.
Ama asıl soru, güç dengesi ne durumda? Yani Türkiye versus İsrail. Kağıt üzerinde biz sekizinci, onlar on sekizinci sırada falan deniyor ama...
O sıralamalar genel bir fikir verir tabii ama sahadaki durum daha farklı. Mesela hava gücü, İsrail'de F otuz beş var. Bu çok ciddi bir üstünlük.
Evet, o hep konuşuluyor.
Bizde ise çok sayıda F on altı var ve SİHA'larda, yani o dronlarda bayağı bir tecrübemiz var. Hani Akıncı, Kızıl Elma e, dedik ya.
Hı hı.
Ama Bir iddia var, F otuz beşler Suriye'de bizim hava savunma sistemlerimizin, S dört yüzlerin falan burnunun dibinde yakıt ikmali yapabiliyormuş diyorlar. Bu ne kadar doğru bilinmez ama.
Vay canına. Bu da hava savunma konusunu açıyor o zaman. İsrail'in o meşhur demir kubbesi, Arrow sistemi falan var. Çok katmanlı diyorlar.
Evet, onların sistemi oldukça gelişmiş. Bizde Hisar sistemleri var, bir de S dört yüzler var ama ne kadar aktif, ne kadar entegre orası biraz şey, tartışmalı. Yani o F otuz beşler gelirken S dört yüzler ne yapar? O büyük bir soru işareti.
Bir de tabii İsrail'in o resmi olarak doğrulanmasa da bilinen nükleer gücü var. Bu da denklemi değiştiriyor.
Kesinlikle. Bizim avantajımız ne peki? Coğrafi yakınlık. Yani Suriye, Lübnan üzerinden baskı kurabiliriz.
Evet, o doğru.
SİHA tecrübesi çok önemli. Asimetrik savaş dediğimiz, yani teknolojik açığı farklı taktiklerle kapatma yeteneğimiz.
Ama dezavantajlar da çok. Teknoloji, istihbarat açığı, İsrail'in arkasındaki A B D desteği ve tabii ekonomi. Ekonomi zaten hassasken bir savaşın maliyeti.
Devasa olur, kaldıramayabiliriz. Bir de T S K'nın kendi iç durumu var. on beş Temmuz sonrası yaşananlar, liyakat tartışmaları, bunlar da etkili olur. Hatta deniyor ki Mossad İran içinde o kadar etkili ki bu Türkiye için de bir ders olmalı.
Yani sadece askeri güç değil, istihbarat, iç dinamikler de çok kritik.
Aynen, uluslararası alanda da dediğimiz gibi büyük bir yalnızlık riski var. A B D İsrail'i tutar, NATO mesafeli durur, A B ile ipler kopar, Arap dünyası...
Sözlü destek gelir bol bol ama pratikte...
Pratikte pek bir şey beklememek lazım. Hele ki normalleşme adımları atılırken İsrail'e karşı net tavır almaları zor.
Bölgesel yansımaları ne olur peki? Domino etkisi gibi.
Nüfuzunu arttırmaya çalışır. P K K gibi örgütler bu kaosu kesin fırsat bilir.
Of, tam bir kaos ortamı yani. Ekonomik fatura dedik, borsa çöker, yaptırımlar gelir, bir de göç dalgası riski var değil mi? Özellikle İran'dan.
Evet, o da ciddi bir risk. Hatta sınırdaki mayınların temizlenmiş olması bu işi kolaylaştırır mı diye konuşuluyor. Bir de Gazze'ye giden o insani yardımlar, onlar tamamen kesilebilir.
Çok kötü.
Sonuç olarak e, kısa vadede belki bazı sembolik, hani moral verici askeri başarılar olabilir ama uzun vadede böyle bir savaş Türkiye için pek sürdürülebilir görünmüyor. Bu resmen şey, küresel sistemle kafa kafaya gelmek demek.
Yani duygusal tepkiler yerine çok daha akılcı stratejik düşünmek lazım.
Kesinlikle. Savaş sadece sahada kazanılmıyor. Siber alanda, ekonomide, masada, her yerde sürüyor. Hatta rahmetli Erbakan'ın yıllar önceki bazı öngörülerinin bugünlerde sıkça hatırlandığını da eklemek lazım. İlginçtir.
Evet, gerçekten çok katmanlı.
Ee, pek çok bilinmeyeni olan bir denklem bu seninle masaya yatırdığımız. Türkiye'nin atacağı adımlar sadece bölgeyi değil, e, yani tüm dünyayı etkileyebilir.
Kesinlikle.
Umarız diplomasi bir yol bulur her zaman.
Umarız.
Peki, YapayCast kanalındaki bu sohbeti beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Yeni bölümlerden haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Hoşça kal.